Rüyada kuma görmek ne anlama gelir? Rüyada kuma görmek, üzüntüye, borçlanmaya, bazı sıkıntılara delalet eder. Rüyada kuma geldiğini görmek ise sıkıntılı günler yaşamaya, rızkın azalmasına, sıkıntılı bir döneme girmeye işaret eder. Rüyada kuma olmak ise maddi anlamda bol kazanç elde etmeye, rüya sahibinin yakın zamanda biriyle tanışacağına ve onunla evlenmesine işaret eder. Rüyada hamile kuma görmek ise sıkıntılardan kısa bir zaman sonra kurtulmaya, rüya gören kişinin kötülüğünü isteyen kimselerin varlığına delalet eder. Rüyada çirkin bir kuma görmek ise sevmediğiniz bir durumla karşılaşmaya, üzülmeye delalet eder. Rüyada bir kadının üzerine kuma getirildiğini görmek ise üzülmeye, kedere delalet eder. Rüyada erkeğin kuma getirildiğini görmesi ise maddi anlamda kazancının azalmasına, sıkıntıya delalet eder. Rüyada eşini kuma getirdiğini görmek ise kişinin keyfinin kaçacağına ve rızkının azalmasına delalet eder. Rüyada kuma ile kavga etmek ise rüya sahibinin yakın bir dönemde sıkıntılardan kurtulmasına, huzura delalet eder. Rüyada kumayı dövmek ise rüya sahibinin maddi ve manevi anlamda zarara uğramasına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.